Değerli canlarım, saygıdeğer Bursalılar, saygıdeğer dışarıdan gelen konuklarımız, saygıdeğer Divriği Belediye Başkanım, saygıdeğer Sivas Meclis Başkanım C H P'den, saygıdeğer konuklarım, şimdi isimlerini belki bilemeyeceğim ama Erdal kardeşimi ve Aziz kardeşimi ve konuk olarak kim geldiyse hepsine buradan yürekten saygılar sunuyorum. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Neler vermez idim o fonun uğruna, gelse de konuşsa gül yar eskisi gibi. Giyinse kuşansa yine inse yollara, sarılsa ağlasak olan eskisi gibi. Ah ah eskisi. Giyinse kuşansa yine gül yar inse yollara, sarılsa ağlasak olan eskisi gibi. Oy felek oy eskisi. Dudağı çatlaktı, elleri yarık, yırtık çorabına bir çitili çarık. Başı aşağına felek şu verdiği varlık, otuzuna indirin olur bizi eskisi gibi. Oy felek oy eskisi. Başına çalınsın adam verdiği varlık, otuzuna indir gücün mü yetmiyor felek eskisi gibi. Kuru ekmeklerde tirit yapardık, yaman yaxşı demez kaşık atardık. Uyumazdık günü güne katardık, gelse de otursa koyar eskisi gibi. Oy felek oy eskisi.
Kuru ekmeklerden tirit yapardık. Yaban yakşı demez kaşık atardık. Uyumazdık, günü güne katardık. Ta gelse de otursak hayır aynı eskisi gibi. Gecelerde kalkar dokurduk halı. Bazı güller güller derdi, bazı da Ali. Önümüze kalsak yine davarı malı, çıksa yaylalara ne olur eskisi gibi. Vay felek vay eskisi. Önümüze kalsak yine davarı malı, çıksa yaylalara güller eskisi gibi. Eskisi.
Görüyorsunuz ha.
Boşuna ağlama, boşuna yanma. Bir gelişim bir gidişi var elbet. Kılıcın paslanmış, atın yorulmuş adam, bir inişin bir yokuşu var elbet. Kılıcın paslanmış, Ali atın yorulmuş adam, bir inişin bir çıkışı var elbet elbet. Sen gülü seversin, gülde dikeni, göl kurumuş indirmişsin yelkeni. Mazilere dalıp üzme sen seni Ali. Ah bir baharın bir de kışı var elbet elbet. Mazilere dalıp üzme sen seni kardeş. Bir baharın bir de kışı var elbet elbet. Ne dağlara kalır ne de ovaya, ne evlata kalır bu ne de babaya. Kimse güvenmesin yalan dünyaya. Adam bir mezarın iki taşı var elbet. Kimse güvenmesin Ali yalan dünyaya. Bir mezarın iki taşı var elbet elbet. Kızıltuğ azallardan taşıyor. Görenler ki bu ölmemiş yaşıyor. Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Adam bir kurunun bir de yaşı var elbet. Çok yaşayan yüze kadar yaşıyor. Bir kurunun bir de yaşı var elbet elbet.
Kalemine kurban olduğum katip, şu yazdığı yazıyı sen oku seneye. Ne nakışı ve ne de örneği, ola gel de bu halıyı sen doku sene. Zalimsin adam, delisin adam. Ne nakışı belli ne de örneği, gel de bu halıyı sen doku sene. Zalimsin felek hainsin. Dağlar bürünmüyor borandan kıştan, gözler kurumadı bu kanlı yaştan. Oh. Yorganım dikenden, yastığım taştan, felek gel de bu yatakta bir gün sen uyu sene. Zalimsin adam. Bilirsem Kızıltuğ'a yettin. Yarelerim az mı bir de felç ettin. Gel de bu dizine şimdi sen yürüsen. Vefasız nerede kaldı sözlerin, devir döndü zaman döndü sen döndün. Ah hain yarim nerede kaldı sözlerin, devir döndü zaman döndü sen döndün. Şaşı oldun ey bakmayı gözlerin huysuz, devir döndü zaman döndü sen döndün. Şaşı oldun ey bakmayı gözlerin gülüyor, devir döndü zaman döndü sen dön. Seni yücelerden gözüm vardı, bizim evler engini darıydı. Deli gönül nasıl benden farıydı, böyle devir döndü zaman döndü sen dön. Deli gönül nasıl benden farıydı, gülüyor, devir döndü zaman döndü sen dön.
Güneşin önünü sardı bulutlar. Boşa gitti o hayaller, umutlar. Bizim tavuk başka dama yumurtlar. Soysuz devir döndü, zaman döndü, sen döndün. Kız altınlardan çıkmaz oldum avazım. Parasız adamın ölmesi lazım. Kara kışa kaldı baharım yazmadan. Devir döndü, zaman döndü, sen döndün. Kara kışa kaldı baharım yazım günler. Devir döndü, zaman döndü, sen döndün. Eyvallah. Yıllardır ki kahrimizi çeken, dilleri bülbül olsun hocamız Aydın Aydın. Eğlen, Aydın Eğlen için gözlerinden öpüyorum. Burada kurban olduğum her sene bizim emeğimizi çeker. Her sene çayır demez, dağlar demez, tepe demez, yorulduğum uzak demez. Ben hocama yürekler dolusu buradan saygılar sunuyorum. Görüyorsa ellerimi.
Ben ellerinden öpüyorum abi.
Sağ ol, sağ olun. Tabii konuğumuz Mustafa, cihazlarımın sahibi, kendi sanatçı ve iki tane de evlatıyla beraber buralardalar. Onu biz Bursa hallettik değil mi Mustafa? Onlara yürekler dolusu saygılar sunar, gözlerinden öpün. Bizim için geldiniz. Biz de size hürmet etmek için varız. Hepiniz sağ olasınız diyorum.
Bizler de teşekkür ediyoruz Ali abi, ellerinden öpüyorum. Bizleri tercih ettiğiniz için sizlere minnettarım.
Oy kuru zannettin ömrüm bağını, hem seni hem beni öldürdün. Zehir zıkkım ettin adam gençlik çağımı, hem seni hem beni öldürdün. Sen beni öldürdün. Zehir zıkkım ettin soysuz gençlik çağımı, adam hem seni hem beni öldürdün. Sen beni öldürdün.
O tatlı dilleri yesin yılanlar, sahte gözyaşları yalan dolanlar. Bir gün senden hesap sorar bu yıllar adam hem seni hem beni öldürdü, sen bizi öldür. Bir gün senden hesap sorar bu yıllar adam hem seni hem beni öldürdü, sen beni öldür. Kızıl tohum açmaz oldu güllerim, işe güce varmaz oldu ellerim. Başına çalınsın adam kalan günlerim, hem seni hem beni öldürdü, sen beni öldür. Başına çalınsın soysuz kalan günlerim, adam hem seni hem beni öldürdü. Üç oğlanın iki kızın anası, benim anam tek başına köyde. Canlarım şimdi çok zaman sosyete dünyasında ben de misafir oldum. Ana misafirlerimiz gelecek. Geç kalırsan küçük kıza git orada yatarsın. Ya anan da evde dursa ne olur? Sazdan sözden de dinlesen ne olur? O mu sığmayı? Efendim o da olmadı. Şimdi köylerde geldiler, babalarından kalma bir gözler düzlediler, getirdiler, analarını köye koydular. Dört kilo şeker, iki kutu çay, kurtuldular. Komşular da anamıza bakasın diye geçti gittiler.
Tamam, oradan konuşuruz. Evet. Yalnız ben sizin
Bizim köyümüzde otuz tane var.
yani direkt sadece sanatçıyı aldım. Sadece.
Üç oğlanın iki kızın anası, ben ölem benim anam tek başıma köyde.
Sizi aldım ben.
Ne ineği kalmış ne de danası, ben ölem, ben ölem Hüseyin, benim anam tek başına köyde.
Sizin varlığınız orada zaten var zaten de. Çaldığı beraber.
Benim anam telef oluyor. Kaç defa getirdim anam, iki ay durmadı. E çoluk çocuk yüzeydiler anladı. Heybeyi torbayı geri aldı, yollandı. Oy ben ölem anam, ben ölem. Benim anam telef oldu köyde. Niye döndü? Torunlar beğenmediler. O kaşı o çatılı. Onun öksürmesini pıskırmasını beğenmediler. Onun yatağından elini sürmediler. Yavrum gene beni götür, köye götür, ben ölürsem de odamın deliğinde öleyim dedi. İki ay durmadı. Kaç defa getirdim anam iki ay durmadı. Çoluk çocuk yüzediler anladı. Heybeyi torbayı geri aldı yollandı. Oy ben ölem, ben ölem. Benim anam, benim anam telef oldu o köyde. Yine üç beş kuruş kızlar salıyor. Gece gündüz bir kediyle kalıyor. Üç ayda bir altmış lira alıyor. Ben ölem, ben ölem, benim anam. Benim anam tek başına köyde.
E, komşular ekmeğini pişirir. Ekmeğini komşuları pişirir. Bitti mi de kapı kapı döşürür, çorbayı devirir, çayı taşırır. Ben elem benim anam telef oluyor köyde. Kızıltuğum ben öksüzüm anadan. Vicdansıza vicdan versin yaradan. Gayrım geçti artık benim bahçelerden, bağlardan, Mursal'dan. Benim anam telef oluyor köyde. Ben ana görmedim ama anası olanlara diyorum ki analara mukayyet olun. Hepinize saygılar sunuyorum. Gecemiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygıdeğer konuklarım bir daha başım gözümün üstüne geldiler. Hepsine saygılar sunuyorum.
Semah yok mu ya? Semah, semah çalın.
Üstadımıza, pirimize çok teşekkür.